Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz hemşirelikte yüksek lisans nasıl yapabilirim? Aslında bunun için birkaç puan almanız gerekiyor öncelikle. ALES puanından Hacettepe için söyleyecek olursam 60 puan almanız gerekiyor en az. Dil olarak YDS ya da YÖKDİL'den en az 60 almanız gerekiyor ve transkriptiniz bunu etki edecektir. Buna ek olarak da hemşirelikte kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz çok önem arz ediyor. Bir sonraki sorumuz hemşireliğe gelen her birey yüksek lisans yapmalı mıdır? Şimdi bizim burada en önemli noktamız şudur. Hemşirelik en az lisans düzeyinde olmalıdır diyoruz. Ama yüksek lisansı da bence hemşireliğe gelmiş her birey yapmalıdır. Çünkü ben kendi düşünceme göre düşünecek olursam hani yaşam boyu öğrenmeyi ben arzuluyorum. Ve yaşam boyu hemşire kendisini sürekli yenilemeli, sürekli geliştirmelidir. Evet arkadaşlar, hemşireliğe geldim, lisansımı bitirdim, yüksek lisansımı yaptım. Akademisyen olabilir miyim? Ya da herkes akademisyen olabilir mi? Buna verecek cevabım şu şekilde olacaktır. Herkes akademisyen kesinlikle olamaz. Akademisyen olabilmek için öncelikle içinizde mesleğinize dair sevginiz, tutkunuz olması gerekiyor. Öğretme ve öğrenme arzunuzun sürekli olması gerekiyor. Bunlar sizde varsa akademisyen olabilirsiniz. Bugünkü video konumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Benim buradaki tek amacım aslında sizin aklınızdaki sorulara cevap oluşturabilmek ve sizin meraklarınızı giderebilmek. Yani giderdiysek ne mutlu bize. Bir sonraki videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, görüşmek üzere.